1 çay bardağı kırmızı mercimek, 1 yemek kaşığı pirinç ve 1 yemek kaşığı bulgur ile çok sevilen, çok da bilinen bir tarifi hazırlayacağım. Ezogelin çorbası. Bir tane kuru soğanı doğrayarak tarifin yapımına başladım. Yıkamış olduğum mercimek, bulgur ve pirinci tencereye aldım. Üzerine doğradığım soğan ekledim. Bir diş de sarımsak. Çorbayı hazırlamak için su ilave ettim. 5,5 su bardağı su ekledim. Çorbayı hazırlamak için bir tatlı kaşığı kadar kaya tuzu ilave ettim. Tencereyi ocağa aldım. Önce yüksek ateşte çorbanın suyu kaynadıktan sonra ocağı kıstım. Kısık ateşte mercimek ve diğer malzemeler pişene kadar ocakta kaldı çorba. Çorba hazır. Çok da çabuk pişen, çok sevdiğim bir çorba tarifini bugün sizlerle fikir olsun diye paylaşıyorum. Yarım yemek kaşığı kadar tereyağı, 5 yemek kaşığı kadar ayçiçek yağı, yarım yemek kaşığı domates ve biber salçası. Salçayı kavurduktan sonra yağ içerisinde baharatlarını ilave edeceğim. Baharat olarak kuru nane, pul biber, karabiber ve kimyon ekledim. Baharatları da karıştırdım. Çorba içerisinde salça topak topak ayrılmasın diye yağını hazırlarken bir kepçe de çorbadan ilave ettim. Bu şekilde salça topak topak içerisinde çorbanın ayrılmayacak. Çorbanın sosu hazır. Üzerine döktüm. Bu kadar basit ve lezzetli. Tabii ki çoğu ev hanımının benim gibi evde sıkça hazırladığı bir tarif. Hazırlamış olduğum ezogelin çorbanın sıra geldi tadına bakmaya. Bugün sizlerle bir tarifi daha anlatıp paylaştım. Umarım tarifi beğendiniz. Şimdiden hazırlamak isteyenlere afiyet olsun. Farklı lezzetlerde tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler sunuyorum.